Abla bu korkunç bir şey ya. Mustafa da biliyormuş yani her şeyi. İnanmıyorum ya.
Ya, ya ben de şaşkınım, ne diyeyim ki?
Ya abla nasıl olur? Bunu bile bile ben o iğrenç kadınla yıllarca aynı evin içinde yaşadım. Bir de utanmadan annesine saygı duymamı bekledi benden.
Beş sene ya. Beş sene biz, biz üç kız kardeş birbirimizin suratına bu yüzden bakmadık, birbirimizi suçladık.
Annem, babam. Ya o fotoğraflar yüzünden yollara düştüler. Annemin katili o kadın. Bir de ben bu adamla yıllarca aynı evin içinde yaşadım.
Derya dur, Derya dur nereye?
Önce o Mustafa'ya iki çift lafım olacak. Sonra da Sevilay'ın suratına tüküreceğim.
Dur, dur gitme. Boşu boşuna kendini yormuş olursun. O kadın o kadar pişkin ki ne yapsan işlemez ona.
Ya abla bırak. Gidip hesabını soracağım bunun.
Dur yalnız gitme, ben de geleyim o zaman.
Abla ben tek başıma gideceğim. Hesaplaşacağım onlarla.
Tamam, dikkat et o zaman kendine. Haber ver. Somer.
Türkan nerede kaldın? Mızmızlanıyor çocuklar.
Neredesiniz ki siz?
Baba, cips alalım mı?
Alalım kızım.
Baba, bunun elbisesi pembe değil. Ben pembe olanından istiyorum. Ben de mor olanından istiyorum.
Tamam kızlar, siz niye şimdi elimi bırakıyorsunuz? Verin bakayım bana. Ya Türkan oyuncakçıdan çıktık vallahi canımı okudular. Yetiş hadi.
Tamam. Tamam, bir üstümü değişip geleceğim birazdan.
Hadi bakalım deniz kenarından yürüyelim o halde.
Oley! Yaşasın! Aa, şekerci!
Defne, Kiraz koşmayın. Kızlar. Kime anlatıyorum ki?
Aa, annemin arkadaşı.
Merhaba.
Merhaba Mine.
Baba kız günü mü yapıyorsunuz?
Hmm, evet, tekneyle açılacağız birazdan. Çok istediler de Türkan da gelecek.
Ne güzel. Üşütmesinler ama havalar soğudu artık.
Merak etme. Üşümezler. Sen ta buralara kadar mı geliyorsun alışveriş için? Annenin öfkesi geçmiştir diye düşünüyorum. Onda kalıyorsun değil mi?
Yok söyledim ya Somer. Kabul etmedi beni diye. Daha niye gideyim ki kapısına?
E nerede kalıyorsun?
Ufak bir ev tuttum kendime.
Baba korkuyorum, gidelim hadi.
Kiraz. Anneciğim korkma ne olursun. Söyleme böyle.
Baba hadi hadi.
Tamam, tamam. Tutmayayım ben sizi.
Ya, belki zamanla.
Yok. Yok Somer, üstüne gitmeyelim hiç. Üzmeyelim onu da. Hadi gidin siz.
Hadi bakalım çocuklar. Görüşürüz.
Baba şeker alacaktık hani.
Alırım ben kızım yoldan sana.
Kendi ellerimle yıktım ben hayallerimi. Şimdi ben de sizinle olabilirdim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.